Herkese merhaba arkadaşlar. Mavişehir'deyiz. Denize yakın güzel bir villa tanıtmaya geldim. Böyle sahil kısmından açılış yapalım istedik. Aslında villayı çektik ama bu videoyu da başına bırakacağım. Şimdi burada e, otel var. Bu sahilden denize girebiliyorsunuz. Tabii sahil kış ayı olduğu için böyle biraz daha e, temizlenmemiş duruyor. Yazın burayı belediye temizliyor arkadaşlar. Buradan rahatlıkla denize girebiliyorsunuz. Hatta ilerisi biraz daha temiz gördüğünüz gibi ama e, oradan şu an gösteremiyoruz. Neden gösteremiyoruz? Orada köpekler var, insanlar var. Rahatsız etmeyelim. Bir de köpekten de korkuyoruz yani. Öyle şey de değil. Her yerden köpekler çıkıyor şimdi. Ee, kış aylarında böyle biraz daha sessiz, sakin yerler arkadaşlar burası. Buraya üç yüz elli metre mesafede üç artı bir güzel bir villa tanıtmaya geldim. Buranın kısa bir drone görüntüsünü alalım. Hem ileriye de drone'u göndermiş oluruz, oteli de göstermiş oluruz, orayı da görmüş olursunuz. Videonun içeriğine bırakacağım. Villaya geçelim. Çok güzel. Fiyat da düştü. altı milyon dokuz yüz elli bin T L'ye harika bir villa izleyeceksiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Mavişehir'deyiz. Denize çok yakın mesafede güzel bir villa tanıtmaya geldim size. Belki videonun başına ya da sonuna sahilin görüntüsünü de ekleyeceğim. Hatta sahilden de bir konuşma yapabiliriz. Orayı da tanıtabiliriz. Ya başında izleyeceksiniz ya sonunda. Artık tam olarak bilmiyorum ama sahilde göreceksiniz. Site içerisinde fiyat da düştü. Bence fırsat niteliğinde bir villa sahibi olabilirsiniz. Fiyatımız altı milyon dokuz yüz elli bin T L'ye düştü arkadaşlar. Çok da güzel bir villa. Ön tarafında güzel bir bahçemiz var. Müstakil girişli geniş bir salon mutfağa sahip. Site içerisinde denize maksimum üç yüz elli metre mesafede. üç yüz, üç yüz elli metre mesafe vardır değil mi? Kuş bakışı şöyle bir e, tahmini söyledim. Ama denize çok yakın, girilebilecek sahile çok yakın. Gayet güzel, e, şık bir villa sahibi olacaksınız. Bu sitenin zaten yapılışından, projeden itibaren biz tanıtmaya başlamıştık. Çokça da e, yer sattık arkadaşlar bu projede. Ortada bir havuzumuz var. Havuzu da göstereceğiz ama sahile çok yakın, denize de yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafedeyiz. Bahçemiz var dedik. Fiyatımız ne? altı milyon dokuz yüz elli bin T L. üç artı bir, içerisinde hiç oturulmadı, sıfır bir villa. sıfır bir villa. Şöyle bahçeyi bir gösterir misin? Bak yan taraf kapatmış, istenirse burası da kapatılabilir. Hemen yan tarafımızda da Hakan abimiz oturuyor. O da yurt dışında, kendisi yazın geliyor. Genelde site biraz daha e, yazın e, yoğunlukta oluyor. Çünkü e, oturanların e, çoğu kişi yurt dışında ikamet ediyor arkadaşlar. Burada yine yaz kış oturan aileler mevcut. Şöyle havuzu bir gösterelim mi? Havuzu bir gösterelim, sonrasında içeriye bakacağız. Güzel bir site. Etrafımızdaki sitelerde hemen aşağıda bir site yapıldı. Fiyatları gelip görmeniz gerekiyor. Ortalama istenilen rakamlar dokuz buçuk milyonlar, on milyonlar konuşuluyor. Geniş bir havuzumuz var. Havuz böyle gidiyor. Bir göster istersen. Tabii etraf biraz pislik artık, böyle yığılmış. Yağmurda yağıyor, çamur falan böyle birikmiş. Ama havuz tabii ki yazın temizleniyor. İçerisine su bırakıyorlar. Bunun nedeni de seramikler çatlamasın, arasındaki derzler çatlamasın diye su bırakılıyor.
Gayet güzel. Böyle müstakil girişleri var hepsinin. E, bu taraftakilerin tabii havuz kısmına bakanların bir bahçe alanı yok. Burada şerefiyeli olanlar, yol kısmına bakanlar, sitenin dört tarafı da yol. Herkesin kendine ait müstakil bir girişi var gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burası bize ait arkadaşlar. Buradan itibaren başlıyor. Şu kısımdan başlıyor diyelim. İstenirse burayı tamamen uzatıp bir vestiyer alanı haline de getirebilirsiniz. Bu bahçe alanında da istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Şöyle bir göster bahçeyi. Gayet güzel bir bahçemiz var. Hatta biraz daha uzatılıp böyle oturma yeri de yapılabilir istenirse. Otomatik panjurlu. Ebeveyn banyosu da var. Yukarıda bakacağız birazdan. Ev gayet güzel. Bu fiyata da gerçekten artık daire parası. Açın internet sitesinde bakın dairelerin fiyatlarına, inanılmaz yüksek fiyatlar var. Sahil kısmını da göstereceğiz dedik. altmışa yüz yirmi seramiğimiz var. Dev gibi bir salon mutfağa sahipsiniz. Direkt girişte salon mutfağı açan bir giriş kapımız var. Olumsuz olarak belki bunu görebiliriz ama şöyle düşünmek gerekiyor. Bu kadar geniş bir salon mutfak ben e, bitişik nizam evlerde görmedim arkadaşlar. Şuradan ahşap sütunlarla istenirse tamamen kapatılabilir. Lavaboda da öyle bir şansımız var. Yani burayı uzatabiliriz istenirse. Şurada bir koridor oluşturulup e, lavabo kısmını da salondan görünmez hale getirebiliriz. Çok geniş bir ev. Doğalgaz tesisatı hazır. Televizyon tesisat alanı da bu duvara alınmış. Gayet geniş. İstenirse salon mutfak bile burada ayrılabilir ama ne gerek var? Hiç böyle masraflara girmeyelim. Mutfak kısmı da gayet şık. Antrasit ve beyaz karışımı parlak dolap kapakları burada kullanılmış. Ada mutfak ya da yardımcı bir tezgah buraya yapılabilir. Güzel de olacaktır. Burada da panjur sistemimiz mevcut. İki tane de penceremiz var. Sürgülü pencereyle teras kısmına çıkabiliyoruz. Şöyle bir gösterelim burayı da. Şu teras kısmı çok güzel. Burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Hatta en geniş bahçe alanlarına sahip villalardan bir tanesi burası arkadaşlar. Çünkü çok geniş bir bahçe alanımız var. Bakın sekiz buçuk dokuz milyonlara satılan villalarda böyle geniş bahçe alanı göremiyorsunuz. Mutfak alanını da gösterdik. Hemen şöyle lavaboyu bir gösterelim. Sonrasında yukarıya doğru çıkalım. Merdiven altı lavabomuz. Normalde çoğu villada kafanız böyle merdivene değer ama burada öyle bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Yarıya kadar seramik, yarıdan sonra da mineral sıvı olarak bırakılmış, gayet şık. Seramikler de çok güzel. Yukarıdaki seramiklerle aynı. Onları da inceleriz. Devam edelim. Spot aydınlatmalar gün ışığı tercih edilmiş. Yukarıda da üç tane odamız var. Üst kat zemin tamamen parke yapıldı. Gayet de sıcak, güzel duruyor. Odalardan bir tanesi ebeveyn banyolu, artı bir genel kullanımda banyo lavabomuz var. Hemen oraya da bakacağız. Süpürgelikler de antrasit renkte.
Geniş bir banyo lavabo. Gerçekten çok geniş. Aşağıda duvarlarda antrasit seramik kullanmışlar. Burada beyaz seramik, beyaz derz kullanmışlar. Yerdeki seramik zaten aynı. Çok da şık duruyor. Gayet güzel. Elektrik ve suyu da hazır sizi bekliyor. Böyle baktığımızda da dolabı da yapılmış. Her şeyle birlikte hazır bir villaya sahip olacaksınız. Hemen karşı odadan başlayalım. Mesela burası geniş bir oda. Çocuk odası olarak da kullanılabilir. Balkon olmadığı için daha avantajlı olacaktır çocuk odası için. Çünkü çocukları da bir şekilde korumak lazım balkona çıkmasın diye. Yatak başlığını böyle düşünmüşler. Sol tarafa da bir dolap sığdırabilirsiniz ki burada zaten sattığımız evlerin tamamı hemen hemen aynı yapıda. Genişlik açısından söylüyorum. Rahatlıkla bütün odalara eşyalar sığıyor arkadaşlar. Çift kişilik yatak, dolap rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Ama böyle otuz metrekare, kırk metrekare tabii ki bir odaya sahip değilsiniz. Keşke olsa ama böyle bir imar da şu an Didim'de yok. Olsa bile otuz beş kırk milyon istiyorlar villaların fiyatlarına. Gayet güzel bir oda. Boydan bir cam yapılmış burada. Yine aynalı cam diye söylediğimiz cam. Dışarıdan içerisi gözükmüyor. Ama perde sistemi kesinlikle yaptırmanız gerekiyor. İçeride ışık yanarken akşamları dışarıdan net bir şekilde gözüküyor. Bu yüzden perde kesinlikle burada olacak. Silmek de bunları basit, öyle çok da zor değildir. Aşağıdan rahatlıkla ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü iki katlı bir yer. üç dört kat olsa belki zor olabilir ama havalandırmak için de böyle bir kilit sistemi yapmışlar. Priz sayısı da güzel. dört beş tane priz var her odada. Şimdi gelelim ebeveyn banyolu odaya. Burada küçük de olsa yine bir balkonumuz mevcut. Orayı da göstereceğim. Yatak başlığını böyle düşünmüşler. Dolap kısmını sol tarafa yerleştirebiliriz. Rahatlıkla da sığacaktır. Şimdi bana yatağı, dolabı niye söylüyorsunuz derseniz arkadaşlar bakın prizleri buraya koydukları için burayı söylüyorum. Yine burada aydınlatma için de elektrik tesisatla bırakmışlar. Taktırmak isterseniz taktırabilirsiniz. Şu banyo lavaboya bir bakalım mı? Güzel geniş bir banyo lavabomuz var. Toplamda üç tane lavabomuz var. Bunlardan iki tanesinde banyo mevcut. üç artı bir bir evdeyiz. Duşakabin boydan boya yapılmış. Reklam olmasın ama markaları söyleyeceğim. E C A'nın muslukları kullanılmış. Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Gayet şık, tertemiz. Bakın hiçbir rutubet, nem, yağmurdan dolayı bir akıntı da yok arkadaşlar. Ee, bu ev hiç oturulmadı. Yurt dışında bir abimizin kendisi oturmadı burada. Müstakil bir villası var, oraya geçti. Böyle güzel de bir balkonumuz var. Küçük Fransız tarzı bir balkonumuz var. Karşı tarafımız zaten zeytinlik. Önümüz kapanmayacak. Dört tarafımız yol. Aracınızı rahatlıkla park edebilirsiniz. Artı dediğim gibi güzel de bir bahçe alanımız var. Şöyle çevreyi de bir gösterir misin? Bakar mısın şu palmiye ağaçları ne kadar güzel duruyor. Gerçekten çok şık duruyor şu palmiye ağaçları. Evin önüne birkaç tane palmiye dikilirse harika olur. Burada Ee, Hakan abi kendi dikti değil mi bu ağacı? Şu palmiyeyi kendi dikti. Çok da şık duruyor. Bahçe botanik bahçe gibi olmuş. Yakınlarda okul da var. Denize de yakın. Güzel bir e, villa arkadaşlar. Markete, restoranta, her şeye çok yakınız. E, Altınkum'a zaten buradan dolmuşlar da gidiyor. Rahatlıkla gidebilirsiniz. Ama e, dediğim gibi buradaki denize de rahatlıkla girebiliyorsunuz. Oranın da ya başına ya sonuna koyacağız artık videonun. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Gayet güzel bir villa gezdik. Fiyatı da düşmüşken bence düşünülmesi gereken villalardan bir tanesi.